Hop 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 hop. Dayım hop hop. Birader motor devirdin. Gel rapor tutacağız, rapor. Rapor tutacağız. Gel. Çık çık rapor tutacağız gel. Rapor tutacağız abicim gel bak ne demek yok. Granaj rapor tutulacak gel. Gel abicim ne demek bir şey yok ya. Abicim rapor tutacağız diyorum ben sana. Abicim tamam dur fotoğraflarını çekeceğiz dur.
Ya azıcık
Abicim tamam rapor tutacağız. Rapor tutacağız abicim bu bir kaza sonuçta.
Lan neyin kazası?
Abicim ben bunun grenaj fiyatlarını biliyor musun? Abicim kaldırma fotoğrafını çekeceğim bekle. Hem suçlu hem güçlü. Abicim rapor tutacağız onun için fotoğraf gerekiyor. Ya elleme lütfen, elleme lütfen. Elleme lütfen, elleme lütfen. Abicim trafiği çağırıyorsun. Hiçbir yere gitmiyorsun. Gel buraya gel gel. Kamera kaydı da var. Bak trafik kazası bu trafik kazası trafik kazası.
Şurada oturuyorum. Ben şurada Kaldır şu araba.
Ya bak bu motor.
Kaldır!
Ne bağırıyorsun?
Kaldır Kaldır şu motoru.
Ne bağırıyorsun? Ya ne bağırıyorsun? Kaza yaptı kaza. Hiçbir şekilde ellemiyorsun. Ellemiyorsun. Elleme abicim elleme.
Beni bak.
Elleme benim aracıma elleme. Bu bir trafik kazası ve polis gelecek raporu ona göre tutacak ya.
Bunda bir şey.